Herkese iyi günler. Sınava 81 gün var. Tabii ki 11. sınıflar için hazırlanmış bu videoda 81 gün kala neyi kastettiğimi biliyorsunuz. 81 gün sonra TYT sınavı oluyor ve 81 gün sonra artık bütün 11. sınıflar 12 olduğu için hepsi çalışmaya başlıyor. Yani rekabet için 81 günümüz var. Ayrıcalıklı olmak için 81 günümüz var. Şu ansa en büyük problemimiz öğrencilerin yarın adı altında aslında işlerini ertelemeleri. Birçok 11. sınıf öğrenci yazın şunu yaparım, yazın bunu ederim gibi ifadelerle, yazın şunu bitiririm, yazın şunu tamamlarım gibi ifadelerle olmayan bir güne bir sürü şey sığdırmaya çalışırlar. Buradaki en büyük problem o sığdırmaya çalıştıkları zaman dilimi o kadar büyük ki oraya ne atsanız göze batmaz. Hatta bir keresinde bir öğrencim 11. sınıfta Aralık ayında bana 3 derste arka arkaya söylediği şeyleri kısaca not almıştım. 4. derste dayanamadım. Dedim arkadaşım bak sen bana dedin ki şunu bitiririm, bunu bitiririm, şu kitabı bitiririm, bu denemeyi bitiririm. Ya bunları bitirmek için süren 1 ay, 2 ay yeterli mi? Aa hocam o kadar şey mi yazdık dedi. Evet, çünkü insan hesapsız kitapsız o çuvalı doldurmaya başladığında ne yazık ki işin ucu bucağı kaçıyor ve öğrenci o boşluğu sanki hiç dolmayacakmış gibi bugün kendini rahatlatmak için her şeyi oraya atıyor. Evet, aslında bir öğrencinin yazın çok çalışacağım demesinin altındaki sır beni bugün ellemeyin demektir. Aslında bir öğrencinin ben yazın TYT'yi bitireceğim demesindeki sır beni bugün ellemeyin, ben bugün gezeceğim, tozacağım, eğleneceğimdir. Dolayısıyla bir öğrencinin aslında söylediğinde bir alt anlam, bir alt mana gizlidir her zaman. Ona bakmak gerekiyor. Ve öğrencilere yazın bunu yapamayacaklarını anlatmak gerekiyor. Yine Aralık ayında aynı öğrenci hocam yazın günde 10 saat çalışırım dediğinde yazın ne özelliği var demiştim. Hocam bütün gün boşum demişti. Dedim oğlum sen bu pazar da boşsun. Yarın da pazardı. Hadi dedim o zaman yarın bir 10 saat çalış. Öyle ya, yazın sıcağında bomboş olduğun bir günde 10 saat çalışmayı düşünüyorsun. Hadi gel bir çalış bakalım dedim. Ve sonuç pazartesi sabahı öğrendiğimiz gerçekler yüzümüze çarptı. Sadece 2,5 saat. Evet, 10 saat çalışmayı planladığı bir günde kendini zorlayarak 2,5 saat çalışabilmekti. İşte bu sır öğrencilerin başarısızlığındaki en büyük sırdır. Öğrenciler ilerideki bir tarihi, bu yarın da olabilir, yazın da olabilir, yoğun bir şekilde çuval niyetine doldururlar ve o gün çok ders çalışacaklarını hesaplarlar. Aslında her şey bugün halledilir. Yarın çare olarak kaldığı sürece bir öğrenci başarılı olamaz. Bugüne odaklanmak, bugünü halletmek gerekir.